Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her ceten sevilen emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizleri özel olarak topladık arkadaşlar. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de teziyle, icre, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımıza videolarımızı izlediğiniz olduğunuzu için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda yeniden görüşmek dileğiyle.